I can see you hurting. I've been through the same thing. Baby, don't you worry, I got you.
Gelmedi orada Van Rijt'tan. Şimdi Zehra orta
I just wanna know you. Tell me all your secrets. Looking like you need it.
açıdan bir avantajları da var. Yine ortadan hücum düşündüler ve yine Zehra
You, you,
da Vakıfbank adına sert smaç ve bu sefer Zehra Carlini'ye doğru ama Vakıfbank sahasına kaçtı. Çok uzun boylu Zehra Güneş. Müthiş bir top Vakıfbank'ta. Cansu'nun pası, Zehra'nın sayısı. Aldı Carlini. Nadi ve bir blok daha. Bu sefer Zehra. İyi noktaya ve ace geliyor.
Tell me what you're thinking. Always overthinking. I just
O da sekiz sayıyla takıma katkıda bulundu. Yine iyi bir servis.
don't have to be so guarded.
Hadi oldu. Ardından hücuma geldi. File üzerinde Zehra ve bu top çıkmadı. Cansu kurşun pas ve Zehra Güneş'in sayısı geliyor. Cansu ve Zehra Güneş. Carlini'nin pası yine Ortman'la. Ortman blok çok iyi takip etti. Plasesi Barçekli'nin ve şimdi sayı geliyor.
I do the time for you, tell a lie for you, yeah.